Herkese merhabalar, Onur Pehlivan ben. Yetişkin bireylerde evde egzersiz programına hepiniz hoş geldiniz. Sizler için bugün sağlıklı, bir o kadar da keyifli bir egzersiz programı tasarladık. Egzersizimize başlamadan önce sizlere belirtmem gereken birkaç tane husus var. Bunlardan bahsetmek istiyorum. İlk olarak güvenlik önlemi. Bulunduğumuz odanın düzenli olmasına, zeminin kaygan olmamasına dikkat ediyoruz. Aşırı sıcaklarda antrenman yaparken dikkatli olun. Aşırı terleme ve halsizlik hissiyatında lütfen antrenmanınızı sonlandırın. Yeterli miktarda su için. Baş dönmesi, göğüs ağrısı, nefes darlığı çekerseniz antrenman esnasında lütfen durun, kendinizi dinlenmeye alın. Herhangi bir sağlık probleminiz var ise yaptıracağım egzersizi doktorunuza danıştıktan sonra yapabilirsiniz. Hareket esnasında ağrı hissederseniz hareketi sonlandırabilir veyahut da hareketi değiştirebilirsiniz. Şimdi egzersizlerimize başlıyoruz. İlk hareketimiz kolları yana kaldırıp indirme. 30 saniye boyunca yapacağız. 2 set şeklinde. İlk 30 saniyemize şimdi başlıyoruz. Uzun durdun. Kollarını düz bir şekilde yana açtın ve aşağı indirdin. Nefes alışverişine lütfen dikkat et. Kontrolü elden bırakma. Kolların dümdüz. Ve bıraktık. 30 saniye dinleniyoruz. Sonra ikinci set. İkinci setimize başlıyoruz. Kolları yana kaldırıp indirme. Yine 30 saniye şeklinde. Hazırsak başlayalım. Yine uzun durmaya dikkat et. Nefes alışverişini kontrol altına al. Lütfen kendini tutma. İyi gidiyorsun. Evet, 30 saniye yaptık. 30 saniye dinleniyoruz ve bir sonraki harekete geçiş yapacağız. İkinci hareketimiz kolları ve bacakları yana açıp kapatma. Hareketin basit versiyonunu gösteriyorum. Zorlanan bireyler kontrollü bir şekilde bana eşlik edebilir. Bu şekilde. Hazırsak 30 saniyemiz başlıyor. Yine nefes alışverişine dikkat ediyorsun. Parmak ucundasın. Kontrollü. Zorlanan kişiler az önce gösterdiğim basit versiyonunu yapabilirler.
Evet, 30 saniye dinleniyoruz. Sonra ikinci set. Evet, şimdi ikinci setimize başlıyoruz. Yine 30 saniye bacakları ve kolları yana açıp kapatıyoruz. Hazırsak başlayalım. Nefesini tutma lütfen. Nefes alışverişini kontrol et. Evet, 30 saniye dinleniyoruz. Bir sonraki hareket. Isınmamızı tamamladık. Şimdi asıl ana bölüme geçiyoruz. 8 dakikalık kesintisiz bir antrenmanımız olacak. Kardiyo egzersizi. Hareketleri şimdi ben size göstereceğim. Daha sonra beraber yapacağız. Sonra 2 dakika dinleneceğiz. İlk hareketimiz marş. 40 saniye boyunca marş yapacağız. Sonraki hareketimiz 20 saniye boyunca butt kick, yani topukları kalçamıza yakınlaştıracağız. Sonra tekrar marş yapıyoruz 40 saniye. Sonra 20 saniye kolları ve ayakları yana açıp kapatma var. Sonra tekrar 40 saniye marş yapacağız. Ondan sonra 20 saniye kick yapacağız. Yani tekme atacağız. Bunu komple yaptıktan sonra 2 dakika dinleneceğiz. Evet, ilk hareketimiz marşla başlıyoruz. 40 saniye. 8 dakika boyunca beraberiz. Ona göre kendini ayarla. Nefes alışverişine dikkat et. Kontrol hep sende. İkinci hareketimize geçerken hiç beklemeyeceğiz. Hemen geçeceğiz. Gözüm bende olsun. Hemen geçiyorum. Geçişimi yaptım. Topukları kalçama doğru yakınlaştırıyorum. 20 saniye boyunca. 20 saniye tamamlandıktan sonra hemen 40 saniye marşa geçeceğim. Evet, tekrar 40 saniye marştayım. Devam. Nefesini sakın tutma. Rahat bırak kendini. Bir sonraki harekete hemen geçiş yapacağım. Hazırlan.
Evet, gel. Kolları ve bacakları yana açıp kapat. Uzun duruyorsun. 20 saniye yapacağız. Hemen marşa geçeceğiz. Evet, gel hemen benimle. 40 saniye. Yavaş yavaş nabızlar yükseldi. Nefesini kontrol et. Hemen 20 saniye harekete geçeceğiz. Evet. Şimdi butt kick. Evet, şimdi 2 dakika mola. Ondan sonra bu seriyi bir kez daha yapacağız. Evet, aynı serinin ikinci setine başlıyoruz şimdi. Tekrar 40 saniye, 20 saniye, 40 saniye, 20 saniye şeklinde marş egzersiziyle başlıyoruz. Haydi beraberiz. Uzun duruyorsun, unutma. Kollarını kullan. Bir sonraki harekete durmadan geçiş yapacağız. Topukları kalçamıza yakınlaştıracağız. Evet, bir sonraki hareket. Topukları kalçana doğru yakınlaştır. Kollarını kullan. Uzun duruyorsun. Hiçbir şekilde vücudunu öne doğru bükme. 20 saniyeden sonra hemen marşa tekrar geçiş yapacağız. 40 saniye. Haydi gel benimle. 40 saniye.
Nefesini kontrol et. Bir sonraki hareketimiz kolları ve bacakları yana açıp kapatma. 20 saniye yapacağız. Hemen geçiş yapacağız. Evet, bir sonraki hareket 20 saniye. Kolları ve bacakları aç kapa. Sonra tekrar 40 saniye marş. Evet, şimdi tekrar 40 saniye marş egzersize devam ediyoruz. Bir sonraki hareketimiz 20 saniye boyunca front kick yapacağız. Yani bacaklarla öne doğru tekme atacağız. Haydi gardını al ve başla. 20 saniye. Nefes ver. Uzun durdun. 10 saniyen var. Harika. Şimdi 2 dakika dinlenme. Ondan sonra devam ediyoruz. Güzel bir kardiyo egzersiz sonrası soğuma hareketleriyle devam ediyoruz. Hareketlerimizi 5 saniye şeklinde yapacağız. Statik bir şekilde 3 tekrar şeklinde. Hazırsak başlıyoruz. İlk hareketimizde yere doğru uzandım. Parmak uçlarım ileri doğru. Avuç içlerim göğüs hizasında. Nefes aldım. Nefes verdim ve geriye doğru uzandım. Yavaşça aşağı indim. Bir kez daha yapacağız. Omuzlarını aşağıya doğru bastır. Nefes ver ve yüksel. Yavaşça aşağı indim. Nefes al ve son kez. Nefes ver, yüksel.
Yavaşça aşağı inin. İkinci soğuma egzersizimiz bacak ve sırt kaslarımızı esneteceğiz. Bunun için matın üzerine yan bir şekilde yatıyorum. Dirseğim omuzumla aynı hizada. Yine uzun duruyorum. Göğsümü öne doğru aldım. Ayak bileğimden yakaladım. Dizlerimi çok yukarı kaldırmadan birbirine yakın geriye doğru esnettim. 5 saniye yapacağız. 3 tekrar şeklinde. Nefesini kontrol et. Yavaşça bıraktım. Tekrar. Bıraktım. Son kez uzun durmaya dikkat et. Nefes alışverişine dikkat et. Şimdi diğer tarafa geçiş yapıyorum. Aynı şekilde dirseğim omuzumla aynı hizada. Uzun duruyorum. Diğer bacağımdan yakaladım. Ve 5 saniye. Bıraktım. Tekrar iyicene çektim. Son kez yapacağım. Ayağımı rahatlattım. Tekrar yakaladım bileğimden. Yavaşça bıraktım. Bir sonraki harekete geçiş yapıyorum. Üçüncü soğuma egzersizimiz arka bacağımızı esneteceğiz. Matın üzerine sırt üstü yattım. Kontrollü bir şekilde. Ayaklarım gergin. Ayak bileklerimi kendime doğru çektim. Kürek kemiklerimi yere yasladım. Sağ ayağımı düz bir şekilde kaldırdım ve arkasından yakaladım. 5 saniye bekliyorum. 3 tekrar şeklinde yapacağız. Nefesini kontrol et. Yavaşça indirdim. Ve tekrar. Bu ayağımı yaparken diğer ayağım da düz olacak. Hiçbir şekilde bükmüyorum. Bıraktım. Son 5 saniye. Diğer bacağıma geçiş yapıyorum. Kontrollü. Düz bir şekilde kendime çektim. Bıraktım. Tekrar. Son kez yapacağım.
Bugün sizlerle beraber güzel bir kardiyo egzersizi yaptık. Bu kardiyo egzersizin yanında aynı zamanda kuvvet, dayanıklılık, denge ve esnekliğimizi de geliştirdik. Her gün 30 dakika fiziksel aktivite yapmanızı öneriyoruz. Sporla kalın, sağlıkla kalın.